Bir fonksiyonun tersi her zaman vardır. Ancak her zaman fonksiyon değildir. Fonksiyon olmanın şartları vardı. İki tane şart vardı. Bir eleman iki farklı elemana gitmeyecekti ve tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalmayacaktı. İşte bunların sağlanabilmesi için, yani bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması gerekir. Neden böyle olduğunu görelim. Mesela birebir olmasın. X bire gitsin, Y ikiye gitsin, Z de ikiye gitsin. Bu durumda birebir değil. Y ve Z bakın aynı elemana gidiyor. F tersini aldığımızda, yani bu sefer bu kümeden bu kümeye gitmemiz gerekir. Yani X bire gidiyorsa bir X'e gidecek. A tanım kümesi, B değer kümesi olsun. Bu sefer B tanım kümesi olacak. A'ya gidecek. Yani bir X'e gidecek. Hiçbir sıkıntı yok. Ancak bakın iki hem Y'ye gidiyor hem Z'ye gidiyor. Yani iki tersinde şöyle üzeri eksi bir de gösteriyoruz. Çarpmaya göre ters gibi. iki hem Y'ye gidiyor hem de Z'ye gidiyor. Bir eleman iki elemana gitmiyordu. Dolayısıyla fonksiyon olamaz. Demek ki birebir olmazsa tersi fonksiyon olmuyor. Şimdi de örten olmadığını düşünelim. X bire gitsin, Y ikiye gitsin, fonksiyon birebir. Ancak örten değil çünkü üç boşta kalmış. Şimdi tersini düşünelim. Tersini düşündüğümüzde bir x'e gidiyor, iki y'ye gidiyor ama üç, bakın üçün gittiği bir yer yok. Tanım kümesinde boşta kalmış oldu. Dolayısıyla örten olmadığında da tersini aldığımızda boşta eleman kalacağı için fonksiyon olamaz. Fonksiyon birebir ve örten olduğunda ise bu sorunları yaşamıyoruz. Tersi de fonksiyon oluyor. Şimdi birebir ve örten bir fonksiyona bakalım. Bakın x bire gitmiş, bir de x'e gidecek. Y ikiye gitmiş, iki y'ye gidecek. Z üçe gitmiş, üç z'ye gidecek. Ne bir eleman iki yere gidiyor, birden fazla yere gidiyor, ne de boşta kalan bir eleman var. Birebir ve örten olduğunda fonksiyonumuzun tersi de fonksiyondur. Elimizde birebir ve örten bir fonksiyon var. Peki buradan ters fonksiyonu nasıl bulacağız? Fonksiyonların farklı gösterim şekilleri vardı. Eğer fonksiyon liste biçiminde ise, yani fonksiyon x y'lerden oluşuyor. X'ler y'lere gidiyor. X tanım kümesinden, y değer kümesinden, yani x eleman A tanım kümesi, y eleman B değer kümesi bu formatta ifade edilirse bunun tersini yazmak çok kolay. Ters fonksiyonu sadece bunları yerini değiştiriyoruz. Y'ler x'e gidecek.
Mesela elimizde şöyle bir fonksiyon olsun. bir a'ya, iki b'ye, üç de x'e gitsin. Bunun tersi a bire, b ikiye ve x üçe gider. Ters fonksiyonu şematik olarak da gösterelim. Tanım kümesi, değer kümesi aslında görüntü kümesi. Çünkü birebir örten olduğu için değer kümesi ile görüntü kümesi birbirine eşit. F fonksiyonu A'dan B'ye, X'i Y'ye götürüyor. Dolayısıyla şöyle yazabilirim. Fx eşittir y. X y'ye gidiyor. Ters fonksiyon f üzeri eksi bir, o da y'yi x'e götürüyor. O zaman f üzeri eksi bir fonksiyonu da y'yi x'e götürecek. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı. F üzeri eksi bir fonksiyonu B'den A'ya tanımlı. Peki ters fonksiyonu fonksiyon kural ile verildiğinde nasıl buluyoruz? Yani ters fonksiyonun kuralını nasıl buluyoruz? Fx eşittir y tipinde düşünelim fonksiyonu. İlk önce x ile y'nin yerini değiştiriyoruz. Sonra y'yi yalnız bırakıyoruz. O zaman y'yi yalnız bıraktığınızda burada bir tabii ki x ifade olacak. İşte bu ifade bizim ters fonksiyonumuz. F üzeri eksi bir x. Fx eşittir iki x eksi bir olsun. Ters fonksiyonu bulalım. Eşittir. Y alıyoruz. Buradaki gibi y ile x'in yerini değiştiriyoruz. O zaman x eşittir iki y eksi bir oluyor. Amacımız y'yi yalnız bırakmak. Eksi bir karşıya attık. iki y eşittir. Eksi bir artı bir olarak geçti. X artı bir oldu. Çarpı ikiyi de bölü olarak attığımızda y'yi bulmuş olduk. Y'yi bulduğumuzda bu aslında bizim ters fonksiyonumuz. X artı bir bölü iki. Hatta testini de yapalım. Mesela f iki kaça gidiyor? iki kere iki dört, dört eksi bir, üçe gidiyor. Tersinin de üçü ikiye götürmesi lazım. Bu sefer f üzeri eksi bir, üçe bakalım. Ters fonksiyon kuralı bu. üç artı bir bölü iki, üç artı bir dört, dörde ikiye bölersek iki. Görmüş olduğunuz gibi iki üçe giderken terste üç ikiye gitti. Fx yerine y yazıyoruz. X ile y'nin yerini değiştiriyoruz. X eşittir üçe eksi bir bölü iki. Amacımız y'yi yalnız bırakmak. ikiyi çarpı olarak attık. iki x eksi bir de artı olarak attık. Artı bir çarpı üçü de bölü olarak atarsak y eşittir iki x artı bir bölü üç bizim ters fonksiyonumuz. Y ile x'in yerini değiştiriyoruz. X eşittir üç bölü bir eksi iki y. bir eksi iki y'yi buraya çarpı olarak atarken x'i de üçün altına bölü olarak atalım. Yani yer değiştiriyoruz. Elde ettik. Eksi iki y'yi sağ tarafa iki y olarak alırken üç bölü x'i sol tarafa birin yanına eksi olarak atıyoruz. Çarpı ikiyi de bölü olarak atarsak y eşittir bir bölü iki eksi üç bölü iki x. Bu bizim ters fonksiyonumuz. X ile y'nin yerini değiştirdik. Paydayı buraya çarpı olarak atalım ve x ile çarpalım. Sol taraf üç eksi ikiye, sağ taraf iki x eksi beş y x. Amacımız y'leri yalnız bırakmak olduğu için y'li terimler bunlar. Bunları hep sola alıyoruz. Bu eksi beş y x sola artı olarak geçiyor. Eksi iki y, sağda iki x var. üçü de sağa eksi olarak atıyoruz. Şimdi y parantezini alacağız. Y parantezini aldığımızda burada beş x, burada da iki kalıyor. Sağ taraf yine aynı. Ve son olarak beş x eksi iki bölü olarak atıyoruz. X ile y'nin yerini değiştiriyoruz. Çarpı olarak atıyoruz. X ile çarpacağız. Sol taraf y eksi iki, sağ taraf üç x eksi dört y x. Y'yi yalnız bırakacağımız için y'li terimler bunlar aynı tarafa alıyoruz. Yani bunu sola alacağız. Y zaten burada. Bu da artı olarak geçti. üç x sağda, eksi iki de artı olarak sağa geçti. Y parantezini alıyoruz. Y'yi y'ye böldük bir. Burayı da y'ye bölersek dört x. Sağ taraf aynı. Y'yi yalnız bıraktığımızda bölü olarak geçiyor.